Evet sevgili arkadaşlarım merhabalar. Ücretsiz TR-YÖS denemesi yapıyoruz. Bu denemeye herkes katılabilir. Sizlerden çok fazla istek geldi bununla alakalı. O yüzden böyle bir deneme yapma ihtiyacı hissettik. Şimdi yoshanem.com internet sitemize girdiğimizde sağ tarafta bakın ücretsiz TR-YÖS denemesi yazıyor. Buna basarak direkt denemeye gireceğimiz ekranı karşımıza getiriyoruz. Şimdi burada şunu söyleyelim. Yani bu denemeye tabii herkesin katılmasını biz isteriz. Çok güzel orijinal sorular var. Eksiklerinizi görmüş olursunuz. Ve şunu da iddia ediyoruz bu denemeyle alakalı. Denemeye girdiğinizde bu denemede aldığınız puan yani %90 oranında, tabii bazı arkadaşlarda değişiklik gösterilebilir ama hafta sonu girilecek TR-YÖS denemesinde alacağınız puanın artı eksi 10 puanında olur. Yani başka bir şey olmaz. Öyle düşünüyoruz biz. Tabii ki bu denemeyi yaparken keyfin yerinde değildir. Bir şeyleri göremezsin. Sınav çok çok daha iyi geçer. İnşallah herkesin sınavı bu denemedekinin çok çok daha üstünde iyi geçer. Orası ayrı. Ama güzel bir deneme. TR-YÖS ayarında bir deneme. Yani 2024 Mayıs sınavı ayarında, bakın o sorulara benzer aynıları değil. Yani o yapılabilir zaten. Aynısını koymak gibi bir şeyimiz yok. O bizim mantığımıza da ters. O ayarda diyorum, yani onun altını çiziyorum. Onun altında bir sınav değil. Onun hafif üstünde olabilir belki ama kesinlikle altında değil. Bir sıralama yok bu sınavda. Çünkü online'da yapılan denemelerde sıralamanın olması yani artısı eksisi var. O tartışılır. Sıralama yok. Puanınızı göreceksin, puanını göreceksin, doğrunu yanlışını göreceksin. O açıdan güzel bir deneme olacak. Şimdi bu denemede şöyle bir güzellik yapacağız size. Bu denemenin PDF'ini WhatsApp topluluğumuzda bu akşam 19.00 gibi paylaşacağız. Bu akşam 10, yani 22.10 bugün tarih 10. ayın 22'si, bu akşam 19.00 gibi WhatsApp topluluğumuzda bu denemenin PDF'ini yayınlayacağız arkadaşlar. Dileyen arkadaşım, bakın dikkatlice dinleyin lütfen. O PDF'in çıktısını alır, normal kağıt kalemle denemesini çözer, gelir buradaki online sistemde cevaplarını girer ve puanını görmüş olur. İsteyen arkadaşım da yok hocam ben PDF'den çıktı almayacağım, direkt buradan gireceğim denememe ve online olarak yapacağım diyen arkadaşım da online olarak denemesini yapabilir. Bu noktada şuna dikkat etmenizi istiyorum. Arkadaşlar deneme online olarak, ben online ekran üzerinden hocam bunu çözeceğim, PDF çıktısını almayacağım arkadaşım 110 dakikayı kullanabilir. 110 dakikadır deneme ama PDF alıp önüne koyup kağıt kalemle çözecek arkadaşım için standart 100 dakikadır sınavın hakkı. Tamam mı? Şimdi buradan Yoshanem.com internet sitemizde sağ tarafta basmıştık deneme girişine. Hemen buradan öğrenci adınızı yazıyorsunuz. Yani neyse öğrenci adınız onu yazıyorsunuz. İsminiz neyse. Burada hemen buradaki güvenlik kodunu ne çıkarsa hemen yan tarafa yazıyoruz. 47 49 giriş yapa basıyoruz. Giriş yap ekranına geldiğimizde bu tabii ki denemenin bir sorusu değil. Öylesine koymuş bir soru. Şurada kalan süreyi görebilirsin. Şurada sorularını göreceksin. Ekranı büyütüp küçültebilirsin. Cevaplarını da yan tarafta ne yapacaksın? İşaretleyeceksin. Şu cevap anahtarını küçültmek istediğinde küçültebilir veya büyütmek istediğinde ne yapabilirsin? Büyütebilirsin. Tamam mı? Onun haricinde denemem bitti. Yan taraftan testi tamamla kısmına basıyorsun ve denemem onaylayınca bitmiş oluyor. Bakın burada şunu söyleyeceğim sadece. Online çözen arkadaşım zaten ekrandan çözdü. Kağıttan çözen arkadaşım cevap anahtarına online sistemden girip girdi ve denemeyi tamamladı, bitti. Şu ekran geldiğinde burası önemli. Yani bir daha ben işte ismimi gireyim, sonuçlarımı bir daha göreyim diye bir şey yok. Bu ekran geldiğinde lütfen buradaki ekranın fotoğrafını mı çekiyorsun? Ekran görüntüsünü mü alıyorsun? Mutlaka yap. Çünkü burada doğru, yanlış, boş, netin ve puanını göreceksin. TRYÖS puan sistemine göre, güncel TRYÖS puanlama sistemine göre 100 ile 500 arasında bir puan göreceksin burada. Skor yazan kısımda. Bu senin TRYÖS puanın olacak. Tam bu aşamada yani denemeyi bitirdiğin aşamada şurada kağıdı incele dediğin zaman yine senin kendi kağıdın ve cevap anahtarını burada ne yapabilirsin? Görebilirsin. Tekrar kapat dediğinde tekrar bu ekran gelir. Ama bu ekrandan çıktıktan sonra bir daha gelip cevaplarını burada görme şansın yok. Tamam mı? Tekrar ediyorum. PDF WhatsApp topluluğumuzda bu akşam 19.00 gibi paylaşılacak. Onun linkini açıklama kısmına koyarız. Eğer toplulukta olmayan arkadaşlarımız varsa oradan girmiş olurlar. Genel hatlarıyla böyle. Şöyle unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Herhangi bir şeyi unutmadık. Sınav sistemiyle alakalı söyleyeceğimiz. Yoshanem.com internet sitemiz. Sağ taraftaki ücretsiz TR YÖS denemesine basıyoruz ve artık denemeye girmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet. Güzel bir deneme. Mutlaka herkes girsin. Yani gerçekten deneme şartlarında o soruları çözmenizi tavsiye ederim. İmkanı olmayan arkadaşım, yani o kadar zaman ayıramayacak arkadaşım. Çünkü tabii kısıtlı bir zaman var. Herkesin kendine göre bir planı programı vardır. Denemenin çıktısını alıp böyle normal soruları çözer gibi de çözebilir. Mutlaka bu denemedeki tüm sorularla tek tek uğraşmanızı şiddetle tavsiye ediyoruz. Şimdiden hafta sonu yapılacak TRYÖS sınavında tüm arkadaşlarımıza başarılar diliyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.